Sizin yaşınız yetmez ama yetişkinler bir yerde kaza geçirmiş, yaralı bir köpek gördüğünde veya hasta bir köpek gördüğünde sahipsiz olmak koşuluyla aşılarını işte kuduzlu, gençlik aşılarını yapıp tekrar doğal ortamlarına salıyoruz. Demiyorlar, alınmasını istiyoruz diye. Köpekler sizin korktuğunuzu hissettikleri an size daha çok havlarlar.
Nasılsınız? İyi, siz nasılsınız? Oo, süper. Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim.
Burada ne yapılıyor? Sokak hayvanı nedir? Hayvana nasıl yaklaşılır? Onu söyle. Şey oldu ya, sen biraz çivi yamultma bak, karizmayı sarsma.
Yeni kısırlaştırma.
Olduk, değil mi? Biz sizi takip edebiliriz.
Anneciğim.